Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu an akşam vakitlerindeyiz ve ben bir video çekme kararı aldım. Gördüğünüz üzere FS yani Farming Simulator'ın resmi sitesindeyiz. Hemen gördüğünüz gibi FS Farming Simulator 2022'den yeni haberler geldi. Dedim ben de bunu bilen vardır, bilmeyen vardır. Hemen hiç vakit kaybetmeden dedim hemen sizlere aktarayım dedim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. OĞUZ TV seyirlerdir. Hadi bakalım arkanıza yaslanın. Evet gençler, şu an dediğim gibi Farming Simulator resmi sitesindeyiz. Ne diyor mesela, şöyle bir şuradan bir başlayalım. Kısa kısa size bir özetleyeyim durumu. Elm Creek'e ilk bakış diyor. Farming Simulator 22 için yeni ABD haritamız diyor. Elm Creek isimli bir harita geliyor. Gördüğünüz gibi Amerikan şeyler var. Böyle samanlıkları falan var. Böyle bir haritamız var. Burada da hızlıca okuyayım şurayı da. Farming Simulator 22 2 yepyeni haritanın yanı sıra güncellenmiş bir Erlengrad Alpine Farming Expansion'umuzda yer alan haritaya sahip olacak diyor. Yani 3 tane map gelecek şeyde, yani mod hariç oyunun orijinalinde 3 map olacak. Bir tane Erlengrad'ın güncellenmiş hali, 2 tane de ayrıyetten yeni gelecek map şeklinde 3 tane map'imiz gelecek. Orta Batı'da tarım var. Şöyle map'ten bir görsel. Bu şekilde gördüğünüz gibi yani map'in ucu bucağı gözükmüyor. Yani bu bile <laughs> beni heyecanlandırmaya yetti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya geçelim. Burada ne diyor? Elm Creek ABD Midwest bölgesinden esinlenmiştir ve çiftliklerinizi inşa etmek için geniş alanlar ve geniş açık alan sunmaktadır. Doğal bir manzaraya özgün bir şekilde yerleştirilmiş, çeşitli şekil ve boyutlarda sayısız alanı dört gözle bekleyin diyor. Gördüğünüz gibi zaten yani ne bileyim şu ileriye baksanıza ne kadar boş, yani inanılmaz. Hani bu görsel bile yetti gerçekten dediğim gibi heyecanlandırmaya. Şu şekilde aşağı inelim. Elm Creek ile şehir dışı bir cazibeye gidiyoruz. Yani arazide yollarını ayıran nehirler, tepelik alanlarda alt geçitler, hatta fışkıran bir şelale ve uygun bir otoyol olacak tıpkı ABD'de olduğu gibi. Elm Creek kurtların evi gördüğünüz gibi bu şekilde satış yerleri olsun, binalar olsun hepsi olacak. Tipik şehir dışı benzin istasyonunuz, genişleyen tarım alanlarınızda görünen ufuk çizgisini şekillendiren devasa tahıl siloları ve birçok başka bina var. Elm Creek'te görülmeye değer yerlerden biri Elm Creek Wolves'ın evi olan beyzbol stadyumudur diyor. Gördüğünüz gibi bakın üst geçitler var, altta dereler falan gidiyor. Yani alan bayağı geniş. Yani bir otoyol diyemem ama bayağı geniş yollar falan var. Buradan da görebiliyorsunuz. Aşağıdaki ekran görüntülerinden keyfini çıkarın. Çok yakında size daha fazlasını göstereceğiz. Ne zaman? 21 Temmuz 23 Temmuz arası takvimimizi işaretleyin. Evet gençler. Hemen evinizdeki şu asıl takvimin olur yani böyle küp şeklinde tarihlerse. Hemen o takvimi işaretleyin. 21 Temmuz ve 23 arasındaki FarmCon 21 resmi Giant Software Twitch kanalımızda yayınlandığını 3 gün boyunca birkaç saatlik akış olacak. Farming Simulator 22 hakkında yeni materyal ve bir sürü bilgi sunduğumuzdan bunu asla kaçırmak istemezsiniz ki tabii ki de reisler biz kaçırmak istemeyiz bunu. Yani işin kısacası bu paragrafın özeti 21-23 Temmuz arası ben %50'lik bir oranın üzerinde FS22'den bize görüntü vereceklerini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Devam edelim.
Gördüğünüz gibi map'imizden bir görsel daha var. Mahsul doku tamamen değişiyor gördüğünüz üzere. Yani geçtiğimiz oyun, yani önceki oyun Farming Simulator 2019'a nazaran doku tamamen değişiyor. Gördüğünüz gibi benzin istasyonu var. Yani petrol diyeyim ben <laughs> bizim halk ağzıyla. Bildiğiniz bizim buradaki petrollerden var. Gördüğünüz gibi burada da fabrikalar, satış yerleri var. Farklı farklı yeni. Yani bir sürü dediğim gibi farklı yenilikler var. Şuradan hemen ben bir geri çıkmak istiyorum. Başka bir siteyi bir gezelim. Başka neler var burada? Daha fazla gönderi yükle diyelim. Evet, şurayı da göstereyim size. Yüklensin bakayım. Bakın burada da yeni bir konu gelmiş. 9 Haziran'da gelmiş. Farming Simulator 22'de üretim zincirlerine ilk bakış diyor. Evet, işte burayı gençler dikkatli dinleyin bak. Production Chance diyor. Yani Production Chance dedi, hani bu bizim Farming Simulator 2019 modları var ya, production modları var ya, böyle hani un üretimi, kavun üretimi, şeker üretimi, Coca-Cola, Pepsi üretimi falan. Anlayacağınız buradan anladığım benim bu production'lar oyunun içerisine geliyor. Hadi bakalım isterseniz detaylı bir şekilde inceleyelim. Farming Simulator 22'de üretim zincirlerini başlatın ve hasattan sonra buğdayı satmayı bırakmayın. Bunun yerine ince un haline gelmesi için tahıl değirmenine teslim edin ve yerel fırına getirin. Sonra onunla ne yapacaklarınıza siz karar verin. Yani buradan da anlayacağınıza göre bir spoiler verilmiş. Biz artık ürünlerimizi direkt satmak yerine hani 19'da biçiyoruz, direkt satıyoruz ya, ya da veya silo aktarıyoruz ya. Bundaki olay nasıl olacak? Bundaki muhabbet, biz artık onu işleyeceğiz. Hani mesela gerçi koza mı biçtik, soya mı biçtik? Direkt bunu satmayacağız. Artık o soya yağı olacak misal. Burada da ne diyor bak, buğdayı direkt satmayın diyor. Onu diyor dermene verin diyor. Dermen size un yapsın diyor. Yani bu bile yeni bir gelişme. Gördüğünüz gibi buraya da bir yıldız koyalım. Production'lar, mevsimler demiştik daha önce bildiğiniz üzere. Dokular değişecek, yeni araçlar gelecek demiştik ve bunu da ekleyelim. Production'lar da oyunla birlikte geliyor. Buradan anladığım kadarıyla. Tabii ki de bir değişiklik olursa ilerleyen günlerde size aktarırım. Evet. Burada bir şeyimiz daha var. Yeni bina türleri, dükkanlar ve işletmeler başlığını koymuş buraya. Neymiş? Neden bunu koymuş? Gördüğünüz gibi burada fırın sanırsam, evet fırını gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi burada bir tane fırınımız var. Ekmekler falan var. Şurada bir John Deere'in Gator aracı var. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir fırınımız var. Peki tam olarak yeni ne var? İşte bu soru. Bu sorunun cevabını şimdi isterseniz beraber cevaplayalım gençler. Farming Simulator 22'de pek çok yeni bina türü var. Bazıları yeni haritalara yerleştirilmiş ve daha fazla işlem için mallarınızı almaya hazır olsa da bunları kendiniz inşa edebilirsiniz. Onları çiftçilik operasyonunuzu genişletmek için işiniz haline getirebilirsiniz. Bu özellik hala devam eden bir çalışma olduğundan bugün size her şeyi gösteremeyeceğiz. Çünkü devam eden bir çalışma, güncellemeler yapıyorlardır diye düşünüyorum. Şu an eklemeler var. İlerleyen zamanlarda Giant Software bizi meraklarımızı gidereceğini düşünüyorum. Evet.
Bir üretim zincirinin parçası olan işletmelerden biri de fırıncılıktır diyor. Abi bak 3 oldu bu. Fırın diğeri 3 oldu. Kesin demek ki fırın geliyor. Ha bak devamı da var. Lezzetli keklerden veya pofuduk ekmeklerden gelir elde etmek istiyorsanız onlara un, şeker, tereyağı ve diğer malzemeler sağlamanız gerekir. Bunları elde etmek için tahıl değirmeni, mandıra veya şeker değirmeni gibi zincirin diğer bağlantılarını ziyaret etmelisiniz. Vay vay bakın gördünüz mü? Yeni ekmek ve tereyağınız. Bakın tereyağı gördüğünüz gibi. Demek ki ne diyor bak? Un, şeker, tereyağı ve diğer malzemeler aklınıza ne gelirse, yani şu an benim aklıma gelmedi ama siz gelirse yazın yorumları ne olabilir diye. Onların hepsini üretimini yapacağız gençler. Gördüğünüz gibi burada forkliftimiz var. Mantonin herhalde bu. Yani neyse konuyla alakalı değil ama Mantonin şeyi. Forklifti sanırsam. Gördüğünüz gibi. Şimdi inelim aşağıya. Bayağı gelişme gelmiş ha bu arada. Bir kaynağı bir noktadan diğerine nasıl taşıyacağınız sizin seçiminizdir. Ya çiftçilik işletmenizi bir sürü malın üstesinden gelebiliyorsa ya kendiniz taşıyın ya da işlerin ağır işlerini yapmasına izin verin. Elbette bir ücret karşılığında. Demek ki buradan neyi anlıyoruz? Bakın örnek de vermiş zaten. Örneğin tahıl değirmeni veya şeker değirmeni işlenmiş ürünleri zincirdeki bir sonraki halkaya kendiniz mi taşıyacağınız yoksa değirmenlere mi teslim edeceğinize karar vermenizi sağlar. Yani demek ki biz bundan sonra ürünlerimizi satarken kendimiz satmak zorunda değiliz. Bunu bir sonraki halkaya taşımak için yani oranın çalışanları o şirketler de demek ki oraya yönlendirecek. Bu da artı bir gelişme gençler. Buraya da bir yıldız koyalım. Ayrıca fırın söz konusu olduğunda üretim malları doğrudan mı satacaklarını yoksa daha fazla gelir etmek için yerel süpermarkete, restorana veya çiftçi pazarı, bakın çiftçi pazarı artık pazar da geliyor. Çiftçi pazarına mı dağıtacağınıza da karar verebilirsiniz. Öyle ya, böyle sadece hasat edilmiş buğday yerine taze pişmiş ekmekle dolu sepetler satıyorsanız daha fazla para kazanacaksınız. Özellikle ne üreteceğiniz konusunda çeşitli seçeneklerinizin olduğu için aynı anda birden fazla üretime başlayabilirsiniz. Sadece üretimi sürdürmek için gerekli kaynaklar sağladığınızdan emin olun. Takip edilecek daha fazla bilgi ve bizi izlemeye devam edin demiş Gian Software'i. Bakın burada da farklı bir fabrika. Sık sık fabrikalar olacak demek haritada. Bu da yani yeterince ilginç bir şey gençler. Yakında FARMİNG SİMÜLATÖR 22'de üretim zincirlerinin daha derinlemesini inceleyeceğiz. Ayrıca henüz takvimlerinizi işaretlemediyseniz ki az önceki şey Farkon'u kaçırmayın diyor. Az önceki dediğim gibi gençler 21 Temmuz 23 Temmuz takvimlerinizi işaretleyin benden demesi ki ben <laughs> bu haberi okur okumaz hemen videodan sonra hemen işaretleyeceğim. Kocaman ünlem koyacağım evde ne kadar takvim varsa. Evet bu da bu şekildeydi gençler. Yani en sonki gelen bu bilgiler ondan sizlere hani aktarmak da istedim. Yani sizin de bir bilginiz olmasını isterdim. Başka da tabii ki de ne kadar bir şey var bilmiyorum. Bir bakayım. Bunu az önce okumuştuk. Bu bizi çok da ilgilendirmiyor. Şöyle bir gelmek istiyorum ben.